Kıbrıs'ta çözüm istiyorsak bizim e, Rumlardan aldığımız topraklardan hepsini de değil bir miktarını iade etmemiz lazım. Hepsini de değil bir miktarını iade etmemiz lazım.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Rum yönetimiyle Cenevre'de yaptıkları görüşmeleri anlattı.
Biz çözümle birlikte bunun işbirliği alanı olmasını istiyoruz.
C N N Türk'e konuşan Akıncı, verilecek tavizleri açıkladı.
Ancak e, bu sayıda askerin orada kalmasına gerek yok bir çözümden sonra.
İki dakikası yayınlanan röportajda Mustafa Akıncı, Rum yönetiminin isteği olan toprak iadesinin yapılabileceğini söyledi.
Kıbrıs'ta çözüm istiyorsak bizim e, Rumlardan aldığımız topraklardan hepsini de değil bir miktarını iade etmemiz lazım. Bu ya bir gerginlik vesilesi olacak ya da bir işbirliği alanı olacak. Biz çözümle birlikte bunun işbirliği alanı olmasını istiyoruz.
Görüşmelerde Rumların diğer bir isteği de adada bulunan Türk askerlerinin gönderilmesiydi. Akıncı, adadaki asker sayısı azaltılabilir dedi.
Bu sayıda askerin orada kalmasına gerek yok bir çözümden sonra. Ancak makul sayıda, artık o makul sayı üzerinde uzlaşacağız işte bu konferanslar, bu daha düşük seviyede teknik çalışmalar.
Rum yönetimiyle sıcak ilişkiler içinde olan Mustafa Akıncı, Türkiye'nin Kıbrıs Türk kesimine gönderdiği suyun Rum tarafıyla paylaşılabileceğini belirtti.
Türkiye'den adaya gelmiş olan su var. Bu suyu şimdi biz Kıbrıslı Türkler kullanıyoruz ama adanın geneli kurak. Eğer güneye de verebilirsek potansiyeli artırıp bu Türkiye'nin suyu bir barış suyu haline gelecek.
Akıncı, Cenevre görüşmelerinde Rum yönetimine yüzde yirmi